Ramazanlar hocam.
İyi Ramazanlar. Sağ olun.
Ee, ben bir soru soracaktım da. E, yemek kokusu, bu sigara kokusu orucu bozar mı hocam? Onu çok merak ediyordum.
Yemek kokusu orucu bozsaydı hepimiz yanmıştık.
İşte. <laughs> Yani sokakta geçerken hocam bazen kokular falan geliyor.
Lokantanın önünden geçen herkesin <laughs> orucu.
Bu yüzden korkuyorum acaba bozulur mu bozulmaz mı diye.
Bir şey olmaz. Hatta bir şey söyleyeyim sana. Bakın evli bir hanımefendi, evli bir kadın, kocası diyelim ki çok böyle e, nasıl diyelim, çok geçimsiz diyelim. Çok böyle hani geçimsiz erkekler vardır ya, tuz niye tuzlu oldu, niye yağlı oldu, niye tuzu yok diye hanımına böyle bela olur. İslam fıkıhçıları diyorlar ki, kadın çorbasını, etli yani sulu yemeğini pişirdiğinde eğer tuzlu, yağlı veya tuzsuz olduğunda kocası başına sıkıntı oluşturacaksa kaşığına doldurur, ağzına koyar, damağında onun tadını almaya, yutmaz ama. Oruçlu kadın yutmadan damağında onun tadını alır, hisseder yani. Ve ondan sonra onu tükürür. Fakat bu şekilde efendim e, yemeğin tuzunu, suyunu, şununu bunu kontrol edebilir. Bu nedenle de rahat ol, koku hiç bozmaz. E, rahat olun. Hatta bana çok soruyorlar efendim bu işte gaz falan oluyor bazen, benzeri şeyler oluyor, duman oluyor. Bunlar orucu bozar mı? Hayır, bunlar hiçbir, hiçbir koku orucu bozmaz. Rahat olabilirsiniz.
Ramazanlar hocam.
İyi Ramazanlar. Sağ olun.
Ee, ben bir soru soracaktım da. E, yemek kokusu, bu sigara kokusu orucu bozar mı hocam? Onu çok merak ediyordum.
Yemek kokusu orucu bozsaydı hepimiz yanmıştık.
İşte. <laughs> Yani sokakta geçerken hocam bazen kokular falan geliyor.
Lokantanın önünden geçen herkesin <laughs> orucu.
Bu yüzden korkuyorum acaba bozulur mu bozulmaz mı diye.
Bir şey olmaz. Hatta bir şey söyleyeyim sana. Bakın evli bir hanımefendi, evli bir kadın, kocası diyelim ki çok böyle e, nasıl diyelim, çok geçimsiz diyelim. Çok böyle hani geçimsiz erkekler vardır ya, tuz niye tuzlu oldu, niye yağlı oldu, niye tuzu yok diye hanımına böyle bela olur. İslam fıkıhçıları diyorlar ki, kadın çorbasını, etli yani sulu yemeğini pişirdiğinde eğer tuzlu, yağlı veya tuzsuz olduğunda kocası başına sıkıntı oluşturacaksa kaşığına doldurur, ağzına koyar, damağında onun tadını almaya, yutmaz ama. Oruçlu kadın yutmadan damağında onun tadını alır, hisseder yani. Ve ondan sonra onu tükürür. Fakat bu şekilde efendim e, yemeğin tuzunu, suyunu, şununu bunu kontrol edebilir. Bu nedenle de rahat ol.